Sağa mı sola mı?
Hoş geldiniz Sebahat teyzeciğim, hoş geldin.
Gel karşıla.
Rastık çekerek mahmure,
Ben Sebahat teyzeyi birine benzettim ya. Sürahi nene.
mahmure, yaşar yuvada kuş gibi.
Konuştuk ama hani çay değil miydi?
Çay mı gelmedi?
Hani
Çekerek mahmure, yastık dikerek,
Bisküviler geldi.
çay bitti ya.
Aa, ne?
Hadi, hadi tazele.
sek sek sekerek mahmur.
Çaylar ikram mı, parasını verelim mi?
Olur mu öyle şey? İkramımız tabii ki, afiyet olsun.
Eve gidelim mi biz?
Haydi yarın görüşürüz inşallah.
Yarın ne işim var benim burada?
İstemezsen gelme, istersen gel. Bizim kapımız...
Gelemem yavrum, benim işim gücüm var. Oğlan evlendireceğim, nişan yeni yapmışım. Falan falan.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Tık dikerek mahmure,
İsmim Sabahat. Hep bende kabahat.
Buyurun.
sek sekerek mahmure.
Var mı soracağınız?
Yok, yalnız yorum alsak olur mu efendim?
Ben yorum istemiyorum, siz alın.
O his oldu mu?
Nasıl ceyran aldınız mı? Cevap yok.
Var. Elektrik var.
Varmış.
Alkış.
Müsaade ederseniz bir çaya çıkalım.
İçelim.
Sebahat Hanım'da.
Burası bizim köşemiz.
İki çay gönderiyorum. Biraz da püskevit. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba, buyurun buyurun. Ben şu...
Buyurdum.
Ay özledim seni Sebahat teyze.
Ben de özledim ya.
Nerelerdesin ya?
Kayboldum.
Nereye kayboldun?
Buranın yolunu bulamadım.
Yapma.
Çıktım ormanlara.
Eyvah. Dön oradan geri.
Geldim.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Siz nasılsınız Kemal amcacığım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Vallahi iyiyiz. Sizi gördük daha iyi olduk.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşebildiniz mi hiç Kemal amcayla? Konuşabildiniz mi?
Yok.
Aa.
Pek temas kurmadık.
Peki.
Fırsat bulamadık.
Fırsat bulamadım. Belki burada biraz sohbet edersiniz ama kısa bir reklam arası vereceğiz şimdi. Siz oturun, rahatsız olmayın.
Hadi olsun,
Tamam efendim.
Geliyoruz efendim.
hadi olsun.
Evet, Sebahat teyze ile Kemal amca buradalar. En son pek konuşamadık diyordun Sebahat teyzeciğim. Hiç mi konuşamadınız? Niye öyle oldu?
Nerede konuşalım? Burada konuştuk yeterince.
Ha, yeterince konuştuk zaten.
Telefon numarası falan yok. Nasıl konuşacağız?
Evet Kemal amca, telefon numarası falan yok, nasıl konuşacağız diyor. Siz ne diyeceksiniz?
Zuhal Hanım, maalesef kriterlerimiz uymuyor efendim.
Kriterleriniz uymuyor.
Evet. Yani özür diliyorum.
Allah Allah.
Sizden de hanımefendiden de. Kriterlerimiz uymuyor maalesef. Ben bu arada sizi ve ekibinizi kutluyorum. Tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok kutsal bir görev yapıyorsunuz.
Estağfurullah, sağ olun.
İnsanlar geliyorlar burada, yuvalar kuruluyor. Mutlu olarak gidiyorlar. Çok bahtiyar oluyoruz.
Keşke size de öyle yapabilseydik.
Bu programın müdavim olmasını diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Sebahat teyzeciğim, özür diliyor sizden, uymadı kriterlerimiz diyor.
Yani hanımefendiden özür diliyorum.
Buyurun.
Ve ben Zuhal Hanım, beni kendilerine layık gören, ahlaki, fiziki olarak beni layık gören 50 ile 60 yaşlar arasında hanımefendi taliplerimi bekliyorum efendim. Özür diliyorum sizden tekrar.
Rica ederiz.
Hakkınızı helal edin efendim.
Anlayamadım.
Olmadı diyor Sebahat Hanım'a, ben başka talipler bekliyorum, başka hanımlar gelsin benim için diyor.
Özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Özür dilerim efendim. Beni bağışlayın.
Özüre gerek yok. Ben de başka taliplere çıkmayacağım.
Peki.
Son.
Tebrik ederim. Sağ olun. Yani özür dilerim.
Fakat Sebahat teyze, şimdi ekibim der ki günlerdir sizi bekleyen bir beyefendi varmış. Görmek istiyormuş sizi, buradaymış şu an.
Ama ben görmek istemiyorum.
Öyle mi? Tamam, saygı duyuyoruz tabii ki sizin kararınız. Siz görmek istemiyorsanız diyecek bir şey yok.
Dedim ya son, bir daha çıkmak da istemiyorum.
Tamam, peki. Vedalaşıyoruz o zaman.
Vedalaşalım.
Peki, Kemal amca taliplerini bekliyor. Seni alalım Kemal amcacığım locaya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sebahat teyzeyi de uğurlayalım o zaman. Gel Sebahat teyzeciğim.
Sebebini anlayamadım. Kriterlerimizi sormadı hiç.
Sebebini anlayamadım diyor. Kriterlerimiz uymadı diyor Kemal amca.
Kriter neymiş acaba?
Kemal amca kriter neymiş acaba diyor Sebahat teyze. Anlayamadım ben, neyimiz uymamış diyor. Ben anlamadım diyor.
Dur.
Kriterlerimiz uymuyor efendim.
İşte hangileri uymuyor diyor.
Yok şimdi bunu açıklamak zorunda mıyız?
Kendisi sordu, benden naçizane bir. Sebahat teyze soruyor.
Şimdi ben buradaki arkadaşlara hak veriyorum hepsine. Karşılaştığımız zaman aradığım budur diyebilelim.
Evet.
Aradığım bu dediğimiz an zaten iş bitiyor.
He. He?
Vallahi hani karşılaştığımız zaman aradığım bu diyebilmeliyim diyor.
Allah Allah. E?
Yani bu iş
Gelsin kız öbürü.
Efendim?
şey oyuncak, oyuncak, oyuncak değil.
Gelsin öbürü.
Gelsin öbürü diyor.
Kızdım şimdi. Sinirli.
Sinirlendim diyor, gelsin öbürü. <laughs> Kurban olurum. Evet gelsin de. Aa, gör tabii ki yahu.
Gelsin. Bir de onun marifetini görelim.
Doğru, haklısın valla. Ah Kemal amca görecek işte öbür talibini.
Kriterini bilelim onu da.
Ha, bilelim. Gel otur, gel otur. Sen başımızın tacısın, gel. Kapatıverin bakayım. Otur otur. Kapatın. Hemen kapatın şeyi. Geliyor geliyor beyefendi geliyor.
Ah. <laughs>
Nedir bu kriter? Bir tutturmuşlar.
Ne suçum varmış ya.
Ne tutturdular bu kriter kriter ya?
Ne suçum varmış ya.
Estağfurullah. Bir tutturdu herkes, kriterler uymuyor.
He?
Ne uymaz kriterler?
Kritersiz olmaz mı?
Olmaz mı? Olur tabii. Gönüller bir olsun. Kriter de neymiş? Görüyor işte Kemal amca. İnşallah pişman olmazsın. Beyefendi de günlerdir bekliyormuş seni.
Bak sen.
Ya? Belki uyar kriterleriniz, belki bir o hani açılınca paravan bir kalp ısınır derler ya. Bakalım görelim. Hazır mı beyefendi? Evet, Selahattin Bey geliyor efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Bizlerdeyiz. Mikrofonunuz yok galiba. Hemen Hacer uçursun bir tane. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Bilmukabele sağ olun, eksik olmayın. Nereden ağırlıyoruz sizi?
Ben Eskişehir'den geliyorum.
Eskişehir'e de selamlarımızı gönderelim. Evet Sebahat teyzeciğim, Selahattin Bey geldi bu kez senin için. Eskişehirlerden gelmiş ta. Sor sorularını. Tanıt kendisini.
Ben mi soracağım başta?
Sen soracaksın. Sana gelmiş.
Selahattin Bey sor. Selahattin Bey sor.
Selahattin Bey sorsun. Selahattin Bey biraz anlatsın kendini.
Evet.
Ben 10 sene önce 62 yaşındaydım.
10 sene evvel 62.
Evet.
O 62'nin üstüne 10 sene varsak 72.
Evet.
Galiba evet.
70.
Güzel. Güzel başladık. Evet. Neler yaparsınız? Kimle yaşarsınız?
Benim gibi emekli bir arabacım var. Biraz büyükçe. Çekyatım var, açıyorum. Elime alıyorum haritayı, bütün geziyorum.
Ya.
Türkiye'yi geziyorum.
Arabayla.
Arabayla nerede güzel sahil, orada kalıyorum.
Oh.
Balık tutuyorum.
Şahane.
Yalnız olmuyor işte.
Doğru.
Böyle benim kafama uyacak, gezecek, balık tutacak.
Oh.
Ondan sonra böyle emekliyim.
Çok güzel.
Yazlık Kaz Dağları'yla
Hey.
Burhaniye, Ayvalık arasında bir yazlığım var.
Oh oh ne güzel. Ne güzel.
Hava çok güzel. Güzel bir oksijen var.
Oranın oksijeni muhteşemdir Kaz Dağları'nın zaten.
Ondan sonra Eskişehir'de de kış günleri kalıyorum. Eskişehir'imiz de çok güzel.
Çok. Bilmez miyim? Çok geldim.
Böyle işte devam ediyor. Kaç günlük ömrümüz var. Bana takılsın, hayatını yaşasın.
Bana takılsın, hayatını yaşasın dedi. Oh. Budur. Sebahat teyzeciğim, duyabildin mi anlattıklarını Selahattin amcanın?
Buyur.
Duydun mu söylediklerini? Arabası varmış, Türkiye'ye dolaşıyorum, çekiyorum sahile, balığımı tutuyorum, keyfime bakıyorum diyor. Böyle bana takılsın, yaşasın hayatın diyor.
İnşallah.
Sen de gezersin ne güzel işte, istiyordun gezmek.
Tamam.
Bir de görelim.
Sormayacağım mı soru?
Görünce sorayım.
Görünce soracağım. O zaman Lütfiş, yorum istiyorum senden. Altın kızlarım orada benim.
Oh.
Evet.
Evet Zuhal Hanım, size herkesin çok çok selamı var.
Benden de herkese
Çok
Selahattin Bey
selamlar.
seviyorlar sizi.
sorsun bana.
He?
Beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Karavan hayatı varmış. Ömür biter, yol bitmez. Gez gez nereye kadar? Beyefendi maşallah seviyor gezmeyi de.
Çok.
Hanımefendi, ayak uydurabilecek misiniz beyefendiye? Bu seviyor gezmeyi. Tatillere gitmek istiyor, sahile gitmek istiyor, yüzmek istiyor, koşmak istiyor.
Onları da sen ekledin galiba. Öyle bir şey demedi ama içinden geldi. Yorumluyor.
İçimden geldi. Ama beyefendi maşallah, hanımefendi de çok şeker bir hanımefendi bayan. Bilmiyorum paravan açılınca ne olacak? Elektrik meselesi diyorlar ya.
Ne diyorsun Lütfiş'in söylediğine Sebahat teyze?
Doğru söylüyor.
Doğru mu söylüyorum? Doğru.
Evet.
Sizce doğru mu? Bilmiyorum.
Evet. Şaduman abla?
Teşekkür ettim.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Sebahat Hanım, beyefendi hayat, devam. Ben olsam sizin yerinizde kabul eder, o karavanla gezerim. Güzel bir hayat.
Dürdane abla?
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Şimdi ablam çok şeker bir bayan. İzliyorum ben fırsat buldukça evde.
Değil mi öyle?
Çok tatlı, çok şeker. Bence de yakıştırdım yani. Olumlu olabilir.
Evet. Loca yorum yapsın mı Sebahat teyze?
Yeter.
Yeter. Yeter. Beyefendi soru sorsun diyor. Selahattin Bey siz sorun Sebahat teyzeye soru. İstiyor sizden soru.
Çok aklımda yok şimdi bir şey de.
Aklınızda yok. Peki açıyorum ben paravanı, yüz yüze konuşun.
Ya,
Yüz yüze konuşun. Buyurun.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yarim böyle mi yapar? Bin vapura gel yanıma, otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Gel yanıma yanıma da otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
teşekkür ederim. Evet.
Aa, çok affedersiniz. Ercan size bir şey getiriyor, sürpriz. İkram var. Getir Ercan, getir. Aa, Allah Allah.
Bir çay gelsin, bir çay gelsin, Ercan getir iki çay gelsin.
Ercan. Çay, çay, çay yeter ya. Azıcık da yemek olsun.
Yemek olsun.
Değil mi?
Ne istersin?
Bir Türk
He?
Ne istersin?
kahvesi olsun ya.
Buraya mı gelecek?
Getireyim.
Ben gitmeyeceğim.
Tamam, yemeğe mi gideceksin?
Yemek mi? Ne?
Şimdi herkesin yanında, herkes görürken biz yesek olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Değil mi?
Tamam. Siz kararınızı verin, ona göre yemeğe gönderelim.
Tabii.
Tamam. Ona göre yemeğe gönderelim diyor Ercan.
Yemeğe
Tabii. Yemek isterseniz yemeğe de göndeririz tabii ki. Ne demek?
Yaşımı soruyor musunuz?
Kadının yaşı olmaz.
Peki.
Bravo.
Cevaplayacaktım ben de.
Kadının yaşı olmaz. Erkeğin yaşı olur da kadının yaşını kabul etmiyorum ben.
Yaşsız mı yaşıyorlar?
Şimdi hayır yaşı öyle değil de yani kadın her zaman için kadındır yani.
Buyur.
Böyle.
Sorun, sorun, sorun.
Evlat kaç tane?
Evlat 3 tane.
3 tane. Allah hayırlı ömürlü eylesin.
3 tane erkek oğlum var.
Amin.
50 yaşında, 40 yaşında, 33 yaşında. Bunlar.
Hanım öldü mü?
Hanım öldü. 40 yıl evlilikten sonra öldü.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Dostlar sağ olsun. Evet.
Yani çocuklar hepsi reşit, evli bekar.
Çocuklar şimdi Türkçesi Avrupa'da yaşıyorlar. Orada pek evlilik, yani böyle nikah falan şey, ya işte, bir tanesi Alanya'da turizmle uğraşıyor.
Üçü de Avrupa'da.
İkisi, biri İsveç'te, biri Almanya'da. Arkadaşları var Taylandlı. Onlarla yıllardır böyle yani Avrupa'da.
Evli bekar?
İşte kadın arkadaşları var. Evli değiller ama öyle hayatlarını sürdürüyorlar.
Eyvah.
Avrupa öyle. Avrupa'da çoluğu çocuğu oluyor okul çağına hala mesela bizim gibi nikah yapmamışlar.
Gelmeyi düşünmüyorlar mı?
Biz tasvip etmiyoruz tabii onu.
Tabii burada bizim kanunumuz başka, kültürümüz başka da yani orada çocuklar orada yetişti. Ondan sonra böyle.
Memleket
Ben doğma büyüme Eskişehirliyim. Mustafa
Konya, Konya tarafı.
Konya'ya biraz git gel Konya 6 saat derlerdi ya eskiden. Şimdi hızlı tren çıktı ya. 1,5 saate düşmüş. Ben göçmenim. 1937'de Mustafa Kemal'in sağlığında annem babam Bulgaristan'dan göç etmişler. Ben Eskişehir doğumluyum. 45 doğumluyum. Böyle gezmesini çok seviyorum. 3 günlük ömrümüz kaldı. Herkes 24 saatte, 26 saatte Kapıkule'ye gittim diye rekor kırıyordu. Ben 10 günde geliyordum. Macaristan, Polonya, Çekoslovakya, her taraf böyle kültürümüzü, hele Macaristan, Budapeşte. O kadar güzel yapmışlar o Osmanlı zamanında o binaları. Yani yavaş yavaş gezmesini çok seviyorum. Hani çok yaşayan mı bilir, çok gezen mi bilir hesabı. Ne insanlarla karşılaştım, nelerle. Ama şurası doğru dürüst olsun bir insan arıyorum. Yamuk yapmasın, bir daha söylüyorum, bana takılsın. Kaç gün ömrümüz varsa iyi yaşayalım. Bu kadar.
Ben Konyalıyım.
Ya nereli olursan ol, insan, insan ol.
İçinden. İçinden.
Hepimiz kardeşiz. Olmuş, şey olmuş, ya hiç problem. Bak hepimiz burada abi kardeşiz ya.
Bravo. İşte budur.
Peki şunu sorayım.
Şişe değil de tenekeler var şimdi.
Ne var?
Teneke dozu şeyler var yani küçük böyle yüksek.
Yok yok, kötü alışkanlıkları yok beyefendinin.
Soruyor, yok ama 40 yılda bir böyle toplumda bak böyle güzel bir şey.
Ve onu biz burada konuşmuyoruz. Onu siz özel arkada konuşursunuz.
Ha sonra sorarsın.
Allah'ım terler döktüm.
Özür dilerim. Böyle yani. Yok ben
Konuşulacak şeyler değil, tekrar söyleyeyim.
ama sorun kapattık tamam.
Tamam, artık kapatalım o konuyu, geçelim.
Başka?
Teşekkür ederim hassasiyetiniz için.
Şimdi şahit olacak bu kadar kişi.
Ha.
Bu kadarına gerek.
Onun için. Hani yok dedi, var oldu.
Ama onu arkada konuşursunuz bilahare, özel.
Tamam, tamam.
Tamam. Tamam.
Biz o tür konuları arkada konuşturuyoruz.
Tamam başka?
Başka soracağınız var mı?
Sorarım o tarafta bakalım bak.
Peki. <laughs>
Atlar mısın İnönü gibi böyle denize yüzmesini?
Öğretirseniz atlarım.
Tamam.
Vallahi ama.
Öğrenmenin yaşı yok. Değil mi?
Doğru.
Öğrenmenin yaşı yok.
Korkmaz mısın denize dalmaya Sebahat teyze?
Yok canım.
Ne diyorsun ya?
Dizlerime kadar girmişliğim var. <laughs>
E tamam. Tamam o zaman.
Öyle. Peki. Ben çok severim yüzmesini, balık tutmasını. Yani çok güzel oluyor.
Ben de severim.
İyi hadi kalk hadi gidelim.
Hadi.
Nereye?
Yüzmeye.
Yüzmeye mi?
Sezon açıldı ya şimdi.
Balık
Doğru.
Vallahi.
tutmaya, balık tutmaya.
Balık tutmaya. Bak vallahi gönderirim balık tutmaya.
Balık da tutar.
Peki bunları kim yiyecek?
Tamam.
Siz
Götürelim mi?
isterseniz burada biraz sohbet edin. Koyayım ben buraya tepsiyi.
Hadi.
Siz burada biraz konuşun, sonra balık tutmaya göndereceğim.
Öyle başka. Tamam.
Yardımcı olun Ercan'cığım.
Yok.
Hemen tepsi.
Her zaman
Hayır hayır, estağfurullah, siz bırakın lütfen, siz buyurun.
Ne fark eder ki?
Olur mu öyle şey? Siz bizim misafirimizsiniz.
Olsun.
Siz buyurun, rahat rahat sohbet edin. Biz alacağız sizin seslerinizi.
Yeri göğü yaradan seni bana yollamış.
Seni gördüm göreli, hayat sensiz anlamsız.
Gel gidelim kafeye, bitsin artık yalnızlık. Ercan bize çay söyle, çay gelsin çay gelsin.
Sağ ol Ercan'cığım, eksik olmayasın. Canım benim, teşekkür ederim.
Çayla kandırıyor beni bak.
Aa, çayla kandırıyorsun Sebahat teyzeyi.
Kim ben mi? Ha ben değilim.
Çayla kurtulamazlar değil mi?
<laughs>
Üstüne de kahve yaptırtayım, Türk kahvesi.
Yok, o çarpıntı yap.
Yapar, doğru söylüyorsun.
Yeter bu çay.
Tamam, sonra balık tutmaya göndereceğim sizi. Sahile.
Anlamadım beni.
Boğaz'a gider misiniz sahile balık tutmaya?
Anlamadım beni. Çaydan evvel yemek olsaydı olurdu. Hep çay, hep çay.
E tabii canım aç karnından çay mı içer, yemek de.
Bir dürüm yaptırayım mı size?
Tost.
Kalsın.
Tost.
Döner olsa daha iyi olur.
Kalsın.
Döner diyor Selahattin Bey.
Evet.
Allah ne verdiyse ne varsa menüden bir bakıverin yemekhaneye Ercan.
Yoğurtlu olsun, yoğurtlu.
Olmazsa söyleyin döner. Varsa var, yoksa dışarıdan söyleyeceğiz sipariş.
Kaç gün seyrettiniz mi beni?
Yayına getirseler ya dönerle lahmacunu falan.
Bir defa gördüm, bu ikinci.
Evet.
Bir defa gördüm.
Ben bunu yaşadım biliyor musunuz?
Sonra ne?
Tiyatro oyunu sergiliyoruz bir sahnede. Oyunun ortasına sipariş geldi. İki lahmacun vermiş diye. Oyunculardan birisi vermiş daha evvelinden, o da getirmiş, girmiş sahneye çıktı. Aldık biz de teşekkür edip. Olabilir yani, buraya da gelebilir sipariş. Hadi bakalım.